Lehu mulkus semavati vel ard. Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Daha tam olarak konuşamayan minik Zehra'nın bu kabiliyeti başta anne ve babası olmak üzere yakınlarını mutlu ediyor. Küçük Zehra'ya Kur'an-ı Kerim'i okumasını annesi öğretmiş.
Vallahu ala kulli şey. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim.
Ailesi Zehra'nın 1 yaşından beri Kur'an okuduğunu söylüyor. Zehra daha doğmadan kendisinin sürekli sesli Kur'an okuduğunu kaydeden anne, kızının şimdi 37 sureyi ezberlediğini ifade ediyor.
Mulkus semavati vel ard.
Babası ise 1 yaşındaki çocukların anne baba demelerine rağmen minik Zehra'nın 3 tane sureyi ezberlediğini anlattı. Zehra'nın dedesi Hacı Hüseyin Ağa da torununun bu durumuna olağanüstü bir şey diyor.
O kiçik surələrdən İxlasdır, Fələqdir, Nasdır. Bu surələri əzbər bilirdi.
Hüseyin Ağa, Zehra'nın doğuştan gelen bu kabiliyetinin değerlendirilmesi gerektiğini ifade ediyor.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim.